Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Oğlak burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım bir hafta içinde dinlediğin andan itibaren senin için geçerlidir. Seni neler bekliyor sevgili Oğlak burcu? Hemen son kez bir karıştırdım. Kartlarımızın hepsini seçelim ve bu şekilde e, yorumlarımıza devam edelim arkadaşlar. Hepsini bir alalım. Değnek Prensi ile bir başladık bakalım. Kupa yedilisi. Hmm. Burada bir hayal kırıklığı var. Para onlusu, aile konuları arkadaşlar. Bakın ailede bir mutluluk var. Kupa onlusu. Evet çok güzel. Ay burası çok güzel sevgili Oğlak Burcu. Bakalım ne gelecek? Para altılısı arkadaşlar. Aile ile ilgili yaşanılan sorunlar varsa bunlar düzelecek gibi gözüküyor. Tabii ki olasılıklar dahilinde. Araba kartı arkadaşlar bazılarınızda, şimdi şöyle yapalım ya, hepsini karıştıralım ve bu şekilde devam edelim. Yani dikkat etmen gereken şeylere e, bir bakalım. Neler gelecek bunlara bir bakalım. Kupa, e, kupa ası, kupa ası. Para onlusunun altına ne gelecek bakalım. Değnek altısı. Evet bakın ailede bir zafer arkadaşlar. Özellikle geçtiğimiz yedili vadelerdir, altılı vadelerdir, altı vurgusu çok baskın. Yani bu yıla kadar gider arkadaşlar. Yani mücadele verdiğiniz bir konudan bahsediyor. Dediğim gibi son kartlarımızı açalım ve yorumlarımıza devam edelim arkadaşlar. Kupa ikilisi, ay kartı, kupa sekizlisi. Şöyle bir bakalım asılan adam. Son bir kart, kılıç, e, kılıç prensi ve para ası. Tamam. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, öncelikle dikkat etmen gereken konular. Kupa altılısı. Şimdi burada bak, bu önümüzdeki süreçlerde kupa altılısı birlikte arkadaşlar kardeşlerle ilgili konular, çocuklarla ilgili konular çok fazla gündeminde olabilir ve ayrıyetten çok fazla duygusal, çok böyle hassas, naif olacağım bir süreçte olabilir önümüzdeki bir haftalık süreç. Ve burada diyor ki sen hayatınla ilgili bir şeyleri ateşleyeceksin. Yani bir başlangıç olacak, gerçekleşecek senin için. Aile konularıyla ilgili, E, kariyer hayatınla ilgili bir başlangıç gerçekleşecek. Ama dediğim gibi öncelikle dikkat etmen gereken konulardan bahsedeceğim. Şimdi bu bir haftalık süre içerisinde bir şeyler açığa çıkacak ve sen korkularınla yüzleşeceksin. Kartların sana ana, ana mesajı şu ki korkularının üzerine gitmen senin için çok ama çok önemli olacak. Zaten gördüğüm kadarıyla bunun da üzerine gideceksin. Şimdi burada araba kartıyla birlikte arkadaşlar trafikte, yolda, izde, seyahatte. Aynı zamanda rakiplerin, düşmanların, burada mücadele verdiğin konularla ilgili bak kavga, gürültü, bu sadece trafikte değil arkadaşlar. Aile içerisinde iletişim halinde olduğun konular, geçmiş konular açığa çıkabilir.
Korkularınla yüzleşmen için ama hani burada çok büyük bir nokta yok. Hani çok büyük bir e, kavga, gürültü, kıyamet yok. Geçmiş konuların açığa çıkması, gelecekle ilgili yapılan planlar, aile, iş çevresi, senin hayatın, kardeşlerin, iletişim halinde olduğun kişiler, çocukların, evlatların aynı şekilde sevgili Oğlak Burcu. Geçmiş, bugün, gelecek. Yani burada bir yüzleşme var, bir zıtlaşma var, büyük bir kavga yok ama bir şeylerin netleşmesi var. Ve bu netleşme, bu dikleşme, bu zıtlaşma sonrasında e, ki buna çok dikkat et, tatlı dilli olmak, ılımlı olmak, birazcık böyle bir masumane çocuk enerjisinde küçük adımlarla ve küçük hareketlerle ilerlemek senin için çok ama çok önemli olacak. Ve burada bu yaşanılan farkındalık, E, bu e, gerçekleşen zıtlık doğrultusunda bir şeyleri terk etmek var. Bir şeyleri ve birilerini terk etmek var ve bu terk ediş, bakın bazılarınız arkadaşlar şimdi burada Yeşilçam destesi ya. Şimdi bazılarınız hani böyle bir baba faktörü, patron figürü, senin hayatına hükmetmek isteyen, hatta aşk hayatını, kariyer hayatını etkileyen otorite figürlerine karşı birazcık böyle bir sırtını döneceksin. Bir şeylere bir rest çekiyorsun. Diyorsun ki ben artık duygularımla hareket etmek istiyorum. Yani beni mutlu edecek kariyer planı, beni mutlu edecek kazanç noktaları, beni mutlu edecek aşk, beni mutlu edecek hayata doğru geçiş yapacağım diyorsun. Ve burada artık senin için diyor ki bak bir döngü kapanacak. Ve sen burada hani böyle çok minicik bir adımmış gibi gözükebilir. Kariyer hayatınla ilgili bir adım atacaksın. Bu adım sana çok küçükmüş gibi gözükebilir ama sen burada sistem tarafından da çok desteklisin. Bu kariyer hayatınla ilgili yeni bir eğitime başlamak, yeni bir proje e, atmak, bir şeyler yazmak, çizmek neyse gündemin. Herkesin bireysel olarak süreci farklılık gösterecektir. Özellikle hani burada baskılı, başkalarının baskılayıcı tutumlarından dolayı özellikle ertelenen ne varsa, hani seni engelleyen durumlar, kişiler üzerinde oluşan o baskı durumları, hani o iletişim halinde olduğun herkes sevgili Oğlak Burcu, seni etkileyen, hayatını etki eden kişiler, durumlar neyse, bütün işlerini askıya alan durumlar neyse bunlara karşı bir savaş açıyorsun. Burada bir terk ediş, bir gidiş var ve diyor ki bak bu minik adımlarla başlattığın etki sana çok büyük kazançlar getirecek. Yani burada çok güzel kazançların hayatına tezahür etmesi, bir başarı, bir takdir. Aynı şekilde arkadaşlar ailede olacak olan konulardan bahsediyor. Yani ailede gelişen konular, ailede halledilmesi konular, çöz-, e, gereken konular, bunlar para konuları olabilir, miraslı konular olabilir. İşte ailede belki ev almak, ev değiştirmeyle alakalı konular. Bakın Yeşilçam destesinin tatlılığına bakın yani burada kupa onlusu, değnek altılısı, e, para onlusu, kupa onlusu. E, para altısı. Bakın ailede uzun süredir maddi manevi olarak çözülmesi gereken fakat bir türlü çözülemeyen konular varsa artık bunlar çözüme kavuşacak. Ve sen burada çok kararlısın. Yaratıcılığın çok yüksek, çok kendinden eminsin. Keskin bakışların, keskin sözlerin, keskin tavırların ve keskin tutumların söz konusu. Aile içerisinde bir mutluluk, aile olmak. Bakın bazılarınız evlenebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Bu hafta bunun sinyalleri gelecek. Kupa ikilisi.
Yani burada bir ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Evleneceğin kişiyle tanışmak, kendinle ilgili, ailenle ilgili uzun yatırımlar içerisine girmeyle ilgili bir durum söz konusu açıkçası. E, ama burada şöyle bir durum var. Yani seni tatmin etmeyen bir şeyler var. Burada sistem tarafından da çok desteklisin. Ve burada diyor ki bak şunu söylüyor. Geçtiğimiz, bakın yedi vurgusu çok baskın arkadaşlar. Geçtiğimiz yedi haftadır, yedi aydır, yedi ve altı vurgusu çok baskın. yedi haftadır, yedi aydır, altı haftadır, altı aydır, altı yıldır mücadele verdiğin konularla ilgili hem aile konuları, aile kurma ile ilgili belki bazılarınızın evlilik korkusu vardı, artık bunu yeniyorsunuz. Doğru noktaya doğru gidiyorsunuz. Burada hani o altılı ve yedili vadelerde mücadele verdiğin konuların artık bitmesi var sevgili Oğlak Burcu. Ve burada hani çok daha önünü net bir şekilde göreceksin. Evet, burada otorite figürleri var. E, seni baskılamak isteyen ya da seni hani durdurmak isteyen kişiler var. Ama ne olursa olsun korkularının üzerine gideceksin. Çünkü burada senin bir hayalinin gerçekleşmesi var. Yani burada bu yapacağın, hani dedim ya, senin için bir dönem kapanıyor ve yeni bir dönem başlıyor. Yani burada para kazançlarının artması, sistem tarafından desteklenmek, emek verdiğin, mücadele verdiğin tüm konularla ilgili çok güzel böyle bir maddi manevi diyelim, güzel bir bereketin, güzel bir zenginliğin sana açılması var sevgili Oğlak Burcu. Burada kaybedilen bir şeyler var. Yani yine geçtiğimiz yedi gün, yedi gün mesela geçtiğimiz yedi gün arkadaşlar, yedi hafta öncesinde bir şeyleri kaçırmış veya kaybetmiş olabilirsin. Hem aile, hem kariyer, hem eğitim konuları ile ilgili, ama bunun da senin için ne kadar hayırlı olduğunu ve sistemin, kaderin, evrenin sana çok başka kapılar açtığını da göreceksin aynı zamanda. Yani burası çok çok güzel arkadaşlar. Hani bunu nasıl özetleyebilirim bilmiyorum ama e, burada bak bir başarı, takdir, saygınlık, aileni de mutlu edebilecek. Evet, bazılarınız aile kurma noktasına doğru geçiş yapacaksınız. Aileni de mutlu edebilecek bazı gelişmelerin ortaya çıkması. Özellikle aile içerisinde bak hem maddi hem manevi hem de sağlıkla alakalı konular varsa bunların da böyle bir düzelmeye başladığını göreceksin. Oğlak Burcu. Hani artık böyle son şeyleri oynuyormuşsun gibi. Evet, hani birazcık ağır aksak ilerliyor. Bir şeyler ertelenmiş, bir şeylerin zamanını kaçırmışsın, süre kaybı olmuş. Belki unuttun, aksattın. Ama hani tüm bunlar neyse, hani olmayanın neyden kaynaklı olmadığını, aslında çok daha güzel bir noktaya geçiş yaptığını e, da söylüyor aynı zamanda e, sevgili Oğlak Burcu. Şimdi burada e, bahsetmediğim bir şey var mı? Yani Oğlaklarda akış çok tatlı başladı arkadaşlar. Hani böyle çok böyle kısa ve öz oldu ama çok da sağlıklı oldu diyebilirim. Dediğim gibi ekstra bir duygusal olabilirsin bu bir haftalık süre içerisinde. Çocuklara yardım yapmak, kardeşlerle ilgilenmek, e, kardeşlerinin kariyer hayatı, kardeşlerinin sağlık problemleri olabilir. Kupa altılısı, şimdi burada para altılısı. He.
Evet, kardeşlerle ilgili konular, çocuklarla ilgili konular, onların maddi manevi, hani burada uğraştığın ne varsa aileni ilgilendiren tüm bütün konularla ilgili. Burada artık senin için bir şeyler kapanacak açıkçası. Bak parayla ilgili çok şans var yani. Para altılısı, alan el, veren el. Hani böyle ailede işsiz biri varsa iş bulabilir. Senin yaptığın bir iş ailene de e, çok büyük katkı sağlayabilir. Burada çok güzel mutluluk var arkadaşlar. Ve diyor ki bak sen burada bir işbirliği yapacaksın. Hani burada sistem tarafından evet çok desteklisin. Burada bir başarı var, takdir görmek, onaylanmak, e, yaptığın işin, mesleğin e, çok sevilmesi, takdir edilmesi, onaylanmak. Ama burada bakın pek çok Oğlak Burcu hani gidiş var ve korkularının üzerine gitmek var her şeyden önce. Aslında diyor ki çocukluk hayalin aynı zamanda. Sen ne istiyorsan onun peşinden git. Hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için. Ne istiyorsan onun peşinden git. Aşkla ilgili evet burada çok güzel bir ruh eşi bağlantısı var. Kariyerle ilgili çok güzel bir e, başarı var. Çok güzel bir zafer var. Evet sonunda yaptım, sonunda başardım dediğim bir durum var sevgili Oğlak Burcu. Peki bir de diğer bir desteden alalım arkadaşlar. Ama ben şunu da aldım. Hani duygu teması da çok olduğu için birilerinin seni ne kadar manipüle ettiğini de göreceksin. Yani ailede de aynı şekilde. Yani burada bir şeylere sınır çekmek de var. Hani siz bana karşıdan baktığınızda çok duygusal, çok hassas, çok naif ya da çok yardıma ihtiyacınız varmış gibi davranıyorsunuz ama aslında beni ne kadar kullandığınızın da ben farkındayım dediğim bir durum da var. Yani burada bir şeyleri çizerken sınırları çok iyi çizmek lazım. Ve burada pek çok planının değişmesi, bak kupa sekizlisi. Hani burada ben hani şöyle bir şey var oğlaklarda, hani sevdiğimin peşinden gideyim. Bak hem aşk hayatınla ilgili hem sevdiklerin, yakın çevren, ailen ya da iş hayatında aile gibi gördüğün kişilerle ilgili, buralarla ilgili çok büyük değişimler de var aynı zamanda. Hani sana böyle çok tatlı minnoş gözükenlerin aslında seni ne kadar ertelediğini, ötelediğini de fark edeceksin. Yani burada büyük bir fark ediş de var. Güzel, tatlı bir geçiş var ama aynı zamanda seni manipüle eden, duygusal olarak aşağıya çekmek isteyen kişiler, durumlar da var. Bunları da fark ediyorsun. Ama diyor ki bak ne olursa olsun sen sistem tarafından çok desteklisin. Maddi konularla ilgili özellikle önünde çok güzel bir gelecek var diyor sevgili Oğlak Burcu. Olasılıklar doğrultusunda pek tabii ki şöyle bir alalım. Ve nar arkadaşlar bakın. Yani e, gelecek olan mesajlar geliyor. Özellikle maddi olarak çok güzel bir bolluk bereket dedik ve burada nar geldi. Bolluk, bereket, hareketli ve verimli bir dönem. Elini attığın her şeyi kazanmak. Hani ben böyle bir başlangıç gerçekleştirmek istiyorum. Acaba olur mu olmaz mı? Zaten sistem tarafından çok desteklisin. İşe başlamak, iş başlatmak, kendi işini bulmak. Burada severek yapabileceğin işler, sanatsal konular olabilir aynı zamanda. Hani burada her türlü konu arkadaşlar, yani yeme içme sektörü de olabilir. Her şey burada zevk aldığın bir şey vardır yani. Hayattan tat almak vardır. Kupa ikilisi. Ağzımın tadı yerine geldi.
e, noktasına gelmek diyelim. Şöyle bir bakalım nedir diyelim. Ve telefon. Ve burada arkadaşlar ayrı olduğunuz, küs olduğunuz partneriniz varsa, tabii aranızda çok böyle sıkıntılı bir durum yoksa o kişiyle haberleşmek, görüşmek, konuşmak, haberleşme, iletişime geçme isteği, konuşma ihtiyacı. Yani burada birbirinize karşı çok büyük bir hasret duygunuz da yükselmiş açıkçası. Bu bir haftalık süre içerisinde bir iletişiminiz olabilir ve birbirinize karşı gerçek hislerinizi dile getirebilirsiniz. Masumiyet, saf sevgi ve iyi niyetli yaklaşımlar, ılımlı olmak, tatlı dilli olmak, sevgi enerjisinde kalmak, olayları böyle tatlı tatlı yürütmek, kırmadan, incitmeden yürütmek senin için çok daha sağlıklı olacaktır diye bir mesaj geldi. Hemen şöyle bir bakalım. Melek kartından ne gelecek Oğlak Burcu arkadaşım için? Ve rüyalarına bak arkadaşlar, bakın haberci rüyalar alabilirsiniz. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediliyor ve yor, rehberlik ediyor ve yol gösteriyoruz dedi. Yani burada bazı haberci rüyalar kariyerinle ilgili, yani işte kariyerinle ilgili bir, bir adım attığını görürsün ve onun ne kadar büyüdüğünü görürsün. Kariyerinle ilgili gene her türlü mesajlara çok dikkat et dedi rüyalarına sevgili Oğlak Burcu. Şöyle bir bakalım ne gelecek diyelim. Zaten içsel olarak da bir şeyleri hissediyorsun. Hani çok güzel bir söz vardı ya, hani vermezse hayal de ettirmez gibi. E, tam hatırlayamadım sözü ama şimdi buradaki güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yeşerir. Yani burada uzun süredir sabrettiğin bir şeylerin kapısının aralandığını da göreceksin. En kötüsü bunu içsel olarak hissedeceksin. Kötüsü değil de tabii herkesin süreçleri çok farklılık gösterecektir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ve kabuğunu kır. Yani burada tabii ki adım atmak, korkuların üzerine gitmek de çok önemli. Açık olmak, yani o sevgiyi de dışarıya akıtmak, işine karşı olan sevgi, aşk hayatınla ilgili de e, açık olmak çok önemli. Kabuğunu kır dedi. Olduğun kişi ol, hem dünyaya hem kendine karşı. Artık kendin olma vaktin geldi diyor sevgili Oğlak Burcu. Yani diyor ki senin için bir dönem kapandı diyor. İki kart da buradan alalım bakalım ne gelecek diyelim. Ve doğurganlık, bakın doğurganlık, üretkenlik çok artmaya başlayacak. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek, yeni ve bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman dedi. Arkadaşlar nasıl bakın, yani farklı desteler, mesajlar nasıl birbiriyle bağlantılı. Doğru enerji okumak böyle bir şey işte. Ve çekim, çekim yasasının etkisindesin, ilahi mutluluğu deneyimle, ışıltını o sıcak kozmik enerjiye bağla dedi. Dua etmek, sevgi enerjisinde kalmak, iyi dileklerde bulunmak. Hani sen burada bazı farkındalıklar yaşasan bile onu böyle karşı tarafa iğneleyici bir şekilde hem sen bana bunu yaptın gibi değil de orada böyle kendi içinde yoğurmak, kendi sürecini çok e, arka planda e, planlarını iyi e, sağlam temeller üzerine kurma ile ilgili, hani bu şekilde ilerleme ile ilgili çok güzel bir mesaj verdi diyebilirim. Ve burada düşündüklerine, konuştuklarına da dikkat et diyor aynı zamanda.
Peki sevgili Oğlak Burcu, açılımı bu şekildeydi. Her şey güzel, kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere, hoşça kal.